Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği YouTube kanalına hoş geldiniz. Söz Gümüş İse.
Ya bugünkü konumuz böyle bize danışanlardan da elde ettiğimiz kadar mesela şeylerden bahsediyorlar. İş yerimde niye bereketsizim, evimde niye huzursuzum, bir huzursuzluk var, bir şey var. Ya ben de bir baktığımda böyle bir araştırdığımda Serkan'la daha konuşmadan önce hani bununla ilgili bir sohbet edelim mi demeden önce biraz baktım. Ya şöyle bir şey varsa eğer kötü rüyalar görüyorsanız arka arkaya, evde genelde böyle bir huzursuzluk hissi varsa, böyle negatif bir kavgalar sürekli evde çoğalıyorsa veya iş yerinize de bunu entegre ettiğinizde de orada bir bereketsizlik varsa burada o alanla ilgili enerjisel bir kirlilik mi denebilir, değil mi? Bir, bir yük mü denebilir?
Negatif bir enerji, evet.
Heh. Bir negatiflik vardır ve bununla ilgili çalışmalar yapanlar var. Mesela Feng Shui kendi tarzında böyle dekorasyonu konu ederek bununla ilgili bir çalışma yapmış. Benim de bildiğim Serkan'da da daha önce pek hani okumadığım türde bir çalışma yaptığını mesela önceki videolarda da görmüş olabilirsiniz söyledi. Sen mesela böyle bir şey mi görüyorsun?
Evet, aslında evimizde olan eşyaların üzerimize olan bir etkisi var. Yani bunu bize mesela bir hediye de olabilir. Ya da bir ölmüş annemizin, babamızın ya da aile bireylerimizden birinin hani resmi, onunla alakalı olan bir eşya ya da sevgilimiz, hani eşimizle alakalı. Mesela ayrıldınız ya da işte sevgilinizle ayrıldınız, onunla alakalı bir eşya, o enerji alanı sizin evin içinde duruyor. Yani bu da size bir rahatsızlık veriyor. Hem karşı tarafa hem size. O yüzden bunlardan bir önce yani kurtulmak lazım. Evde tutmak iyi değil. Hatta bir danışanımız bana babasının çok rahatsız olduğunu, çok hastalandığını ve kötü rüyalar gördüğünü, böyle korktuğunu şey yapmıştı.
Ha.
Ben de bir evin bana bir videosunu çekip atmalarını istemiştim. Atmışlardı. Orada ben vitrinde bir hediye gelen onlara bir biblo görmüştüm. Dedim ki yani şunu bir ortadan kaldırın. Ya hediye edin ya da atın çöpe dedim. Bu hastalıklar ya da bu negatif şeyden kurtulursunuz. Bana öyle geldi hissiyatı.
Ha sen böyle eve baktığında bir tane eşya gördün. O bir bibloydu.
Evet, evet.
Dedi ki bu buranın frekansını bozuyor, negatife çeviriyor dedin.
Evet ve onu gerçekten de attıklarından sonra da babalarının durumu değişti. Hani psikolojik rahatsızlığı, o rüyalar, o korkular, o panikler geçti. Sizin de evinizde böyle eşyalar ya da böyle sizi bağlayan, tutan şeyler olabilir. Hiç farkında olmadan. Bu enerji alanını gerçekten çok değiştiriyor.
Peki şu olabilir mi? Önceki ev sakinleri, orada yaşayanlar mesela müthiş kavga ediyor ya da böyle eşler birbirini aldatıyor ya da böyle ne bileyim kötü bir durum yaşanıyor orada.
Evet. Ya diyelim ki evde birisi intihar etmiş.
Sen de taşındın oraya sonra.
Evet, diyelim ki birisi intihar etmiş.
Ha mesela.
Evet, yani taşındığınız zaman bence o evi bir temizlemek lazım. Hani bir boyası, badanası, her şeyiyle bir o oranın bir aura alanını temizlemek lazım.
Hmm.
Ee, yoksa oradaki o olumsuz negatif enerji sizin hayatınızda ya da rüyalarınızda size rahatsızlık verebiliyor. O yüzden bu mesela hiç bilmiyorsunuz ne olduğunu, hep bir bulmaya çalışıyorsunuz sorunu. Acaba bizde bir durum mu var, bir sıkıntı mı var, neden hayatımız ters gidiyor dediğiniz şey aslında çok basit bir eşyadan Ya da duvara astığınız ölmüş babanızdan bile olabilir.
Ha, o eski ölmüş resimler de bize o etkiyi veriyorlar ha?
Evet. Evet, onları bence bulundurmayın. Mesela bizim Türk toplumunda var. Gerçi herkeste var. Mesela ölen kişinin resmini, eşyalarını, odasını ya da kadının çocuğu ölüyor mesela, odasını hiç bozmuyor.
Var var.
O oda orada öyle duruyor.
Hmm.
Onlar e, çok yanlış e, uygulamalar. Yani lütfen ölen kişiyi de serbest bırakmıyorsunuz böylece. Yani onu da serbest bırakmanız lazım. O odayı yok edin, o eşyaları dağıtın, hediye edin ve onlardan kurtulun.
Sen şey tam karşısın o zaman. Mesela e, yabancı ülkelerde birisi öldüğü zaman onu yakıyorlar. Küllerinde bir tane vazoya koyup şöminenin üzerinde o külü tutuyorlar yani.
Ee, yok, o çok yani tehlikeli zaten, hem e, uygulama olarak yanlış hem de bu hatıra biriktirmek, zaten dinimizde de öyle bir şey yok. Ee, öyle bir şey olsa mesela Allah da bunu yapın derdi.
Ama bizde yok.
Hatta bizde şey var, ölen kişinin bütün eşyaları mesela dağıtılır hayrı için.
Ha, aynen. Hmm.
Ee, bunlar da bence iş boşuna değil yani. İnsanlar bunları pek fazla bilmiyor. Yani eşya bir mana koymak, bir resme bir mana koymak çok sakıncalı olabilir. İçinizdeki huzursuzluğunun sebebi olabilir.
Peki bir şey diyeceğim. Mesela böyle Amerika yerlileriyle, o eski Amerikan yerlileriyle, Kızılderili dediklerimizle bizim Anadolu kültüründe çok benzer bir durum var. Biz hepimiz e, ada çayı, tütsüyü kullanıyormuşuz. Evdeki negatif enerjiyi nötrlemekte, birazcık onu böyle uzaklaştırmakta. Ben Serkan'ı da Gümüşlük'ten bir ne zaman görsem elinde ada çayı. Ben de pek sevmiyorum ama onu sürekli yaparken görüyorum. Sen onu bir ritüel olarak yapıyor musun?
Evet.
Yoksa e, amacın ne yani?
Ben onu onu bir ritüel olarak yapıyorum. Çünkü ada çayı gerçekten o alandaki negatif enerjiyi e, alıyor ve dağıtıyor. Yani bunu e, bizi izleyen arkadaşlar yapabilir. Ada çayı her yerde var. Yani evlerin bir köşesinde sabah ya da gece uyurken böyle bir yakıp enerjiyi değiştirebilirler. Ama en güzel dediğim gibi o eşyalardan da kurtulmak lazım.
Sen mesela bir eve girdiğinde orada yani böyle enerjisel olarak burada bir negatiflik var diyebiliyor musun mesela? İçeri girer girmez.
Evet, evet, evet.
İş yeri de olabilir.
Yani orada daha önceden yaşanmış bir kötü olayın etkisini de görebiliyorum. Orada olmuş bir işte intihar vakası varsa ya da herhangi bir ters durum varsa ama çok ferah olduğunu da görebiliyorum. Ve aynı zamanda biz o alan temizliği de yapabiliyorum. O evi e, temizleyebiliyorum yani.
Ha, onu soracağım. O ev sahibi sana izin verecek ya da kiracı kimse sana izin verecek.
Evet, evet.
Serkan diyecek burayı şey yapar mısın? Mesela ben sana insanlar üzerinde bu çalışmayı yaptığını biliyorum da bu mekan bir değişik geliyor. Çünkü etkileşim kuruyor musun yani?
Evet, mekanlarım var.
İnsanla kuruyorsun. İnsanın bilincine gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun, tepki alıyorsun.
Mesela
Evden ne tepki geliyor sana?
eşyadan da e, evden de bana tepki geliyor. O dediğim gibi hani o nasıl ki bir insanın gözüne baktığım zaman onun yedi yaşında, beş yaşında ya da dört yaşında başına gelen olayları ya da yaşadığı olumsuzlukları görebiliyorsam ben bir mekana girdiğim zaman oranın da aurasını hissedebiliyorum.
Ha.
E, bir ev olsun, bir iş yeri olsun fark etmiyor. Orada e, oranın negatif mi, temiz mi olduğunu çok net görebiliyorum. Yani bu duyguyu ben tabii o orada arkadaşlara geçiremem.
Ama böyle bir şey var. Ve temizlendiği zaman da oranın şeyi de değiştiğini de biliyorum. Yani bunu ben içgüdüsel yapıyorum. Şimdi bana deseler ki nasıl yapıyorsun? Bunu anlat dedikleri zaman böyle dile gelen bir cümleyle anlatamam. Ama şunu diyebilirim, yani sizin evinizde varsa böyle hani ölmüş birinin, vefat etmiş birinin hala eşyalarına sahip çıkıyorsanız bu size enerji olarak geri döndüğünden eminim. Yani bu, bundan kurtulmak istiyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Ya da sevmediğiniz biri size bir hediye etti diyelim ki. Bir olumsuzluk da o hediyeyle birlikte gelmiş olabilir. Yani bu o kişinin yaymış olduğu bir enerji sizin evinizde durabilir. Mesela bir şeysini bırakır sizde, o eşyayı bırakır sizde, unutur ya da hediye eder. Ama bu sizde bir olumsuzluklar silsilesi yapmaya başlar. Ta ki o şeyden kurtulana kadar. Çünkü insanlar bunu çok net göremiyorlar. Bence bu video da onlara gitsin. Böyle huzursuz olan bir etrafına baksınlar. Evde ne var, kim ne hediye etti veya ben geçmişten kalan neyi saklıyorum gibi. Bunlardan temizlemek lazım.
Şey olabilir mi mesela, bir tanıdık var diyelim, antikaları çok seviyor, koleksiyoncu da hatta evine antika eşyalar alıyor. Mesela Osmanlı'da kullanılan bir kılıcı alıyor, duvarına asıyor. E sence o kılıç yani birkaç savaştan hak,
Evet. Be evet belki de bir cinayete işlendi o, o.
onun enerjisi gene de...
Tabii, tabii. Tabii huzursuzluğu gelir.
Ha. Peki o eşyaların aurasının enerjisini sen hani mekan gibi temizleyebiliyor musun sence?
Yani ben eşyayı mesela kurtulma taraftarıyım ama evleri temizleyebiliyorum. Ya eşya çünkü atılabilir.
Ha, eşyadan vazgeçmek gerekecek.
Ya da birine hediye edilebilir. Yani sana iyi gelmez, o birine iyi gelir. Ya da gönderirsin gider. Alanı temizleyebiliyorum. Onu ben de nasıl yaptığımı bilmiyorum. Yani böyle bunu açıklama şansım pek yok.
Serkan'a bazı şeyleri soruyorum arkadaşlar. Hani bunu nasıl bildin ya diyorum. Yani bunu nasıl bildin? O kişinin bilincine gittiğinde kişinin kendi unuttuğu şeyi ona hatırlatıyor. Bununla ilgili bazı videolarımız var. Bir geçmişe dönük tarama yapabilirsiniz. Diyor ki o anda geliyor diyor. Yani bende bir metot, yöntem, sana söyleyebileceğim herhangi bir şey yok diyor. O anda diyor bir görü geliyor diyor. Ben onun o haline gidiyorum diyor. Video gibi nasıl biz YouTube'da video seyrediyoruz. O videolar geliyor, ben geri alıyorum, ileri alıyorum. Onun bile unuttuğu şeylere gidiyorum diyor. Ve mekanda da, bir alanda da, iş yerinde de, iş yeri içinde bunları yapıyorsan bu nasıl bir ilimdir diyesim geliyor arkadaşlar ya. Çok garip geliyor ya.
Evet, yani bu tuhaf bir şey. Ben de adını koyamadım ve kendimde aslında çok araştırmadım. O yüzden bana da soruyorlar Serkan Bey hani nasıl bunu yapabiliriz ya da bunu nereden buldunuz gibi. Ben ya da bana ne yaptınız diyorlar. Çok güzel geri dönüşler de oluyor ama bunun açıklaması olmuyor. Ama bu videoyu izleyenler bugün bence onlara da bir milat olabilir. Bu bazı blokajlardan kurtulmanın formülü olabilir. Bu videoda belki bu tarz video çok var ama bu sizin karşınıza çıktıysa bizden dolayı bence bir etrafınıza bakın, evinize bakın, eşyalara bakın.
Peki şey söyleyeceğim, bir insan evinde veya iş yerinde, hadi iş yerinde hep genelde bereketle kıyaslıyoruz. Burada bir bereketsizlik var, bir alan temizliği gerekebilir. Peki insan kendi evinde hani bunun nasıl farkına varır? Ben birkaç yerde okuduğumda işte kötü rüya, evde tatsız tartışmaların ortaya çıkması, sık hastalanmak, Bir de böyle bir huzursuzluk, böyle iç sıkıntıları basması gibi durumlar sana, değil mi bunlar?
Evet, aynen.
Bunlar bir işarettir ki evine bir odaklanabilirsin gibi bir e, hissiyat aslında bu şekilde kabul edebilirsiniz.
Evet.
Evet.
Ya onu izleyenler hissedecek zaten. Şu an bizi bizimle burada kontak kurup göz göze gelen insan, bence şu an o bizi kim izliyorsa biliyorum. O şu an bakacak bana. Ben de ona bakacağım. Aa diyecek ki evet benim bende bunlar bunlar var. Korhan dedi şu şeyler var bende diyecek. Ben e, bir bakayım deyip bulan olanlar olacak yani.
Aynen.
Çok e, ve fark edip bize geri dönüşler de yapabilirsiniz. Altta yorumlar da yazabilirsiniz.
Peki sana şöyle bir son bir daha soru soracağım. Benim evimi tuttuğumda insanlar bana ilk geldiklerinde diyordu ki burada bir anneanne, babaanne enerjisi var dedi. Ee, bunlar şunu da bilmiyorlar. Durugörü falan sahibi değillerdi ama benim önceki oturan teyze seksen beş yaşında, kadıncağız orada altı sene tek başına oturmuş. Ama gerçekten de böyle tonton hanımlar vardır ya böyle. Onlar gibiydi. Peki sen mesela benim eve geldiğinde bir şey alıyor musun?
Evet alıyorum yani o eski yaşamış olan o yaşlının orayı temizlemediğini, temiz olmadığını, hava havalandırılmadığını görebiliyorum.
Ne alıyorsun? Ah!
Hatta e, bize yurt dışından bir danışanımız e, bir ev tutmuştu. Yeni kiralamış orayı bilmeden. E, sonradan bir öğreniyor ki oradaki eski kiracı kendini intihar etmiş.
Hadi canım.
Ve kadın çok rahatsız olmaya başladı evden. Hani bana ne oluyor diyor, bilemedi. Sonra biz bir çalışma yaptığımızda o, o evde daha önce oturan kişinin böyle bir durumu olduğunu.
O da etki ediyor yani.
Tabii ki, tabii ki enerjetik olarak kalıyor.
Vay.
Yani böyle e, bu şeyler biz bilmiyoruz. Mesela bir evi tutuyoruz ama daha önce de orada neler yaşandığını hissedemiyoruz ama üstümüze şey yapıyor, o enerji olarak kalıyor orada.
Evet arkadaşlar, böyle bir konuya giriş yaptık. Dediğim gibi bunun böyle uzmanları da var. Feng Shui diye bir kişi var. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Bu konuyla ilgilenen kişiler altta mutlaka yorumlarda yazsınlar. Hem biz de aydınlanmış olalım. E biz de Serkan da kendi durugörü yeteneğiyle bu tarz bir şifa çalışması, bir alan temizliği çalışması yapıyor. Bununla ilgili de aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz. Bize ulaşabilirsiniz. Daha ekleyecek bir şey var mı? Vallahi hassas bir konu çünkü baktığında iş yeri olsun.
Ee, Evet basit ama hassas bir konu. Dediğim gibi benim çok bilgim ve kültürüm olmadı. Biraz cahil biri olduğum için de ancak bu kadar anlatabiliyorum. Yani insanlara e, o duydukları rahatsızlığı, işlerine gelen huzursuzluğu bir evdeki bir durumdan kaynaklanabilir. Yani bunu kendileri de bulabilirler. Yani bize danışmaya da gerek kalmadan kendileri de içinde o e, alanlarını temizleyebilirler. Bir ada çayı yakarak da olsa bir şey yapabilirler.
Sorularınız olursa daha sonra tekrar bu konuları irdeleriz, işleriz. Kendinize iyi bakın. Burası da e, güzel bir yermiş. Buranın aurası nasıl, hissettin mi?
E, bura güzel bir yer, temiz bir enerjili yer. Evet. Ama biraz dokunuşlar lazım. Planlı değil, ilhamlı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine videolarla devam edeceğiz artık. Hayırlı günler diyorum.
Hadi hoşça kalın.